Merhaba sevgili arkadaşlar. İsim analizlerinde takipçilerimizin isteklerine öncelik vermekteyiz. Merak ettiğiniz kişileri kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Aradığınız isimler henüz yapılmamışsa yorumlar kısmına istediğiniz isimleri ve görüşlerinizi yazmanızı sizlerden rica ediyoruz. Kişilerin tüm özellikleri, uyum dereceleri hakkında detaylı tam analizler için isim, soyadı, doğum tarihi bilgilerini mail adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Videolarımız kendinizi ve çevrenizdeki kişileri daha iyi tanımanız için bizim sizlere hediyemizdir. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sevgili Mihrican, Farsça kökenli olan isminiz sıcakkanlı, sevimli ve sonbahar anlamına gelmektedir. İran'da bir bayramın adıdır. Manevi yönünüz güçlü, sabit, sağlamcı ve güvenilirsiniz. Ayın etkisinde olan isminiz evrenden aldığınız enerjiyi çok iyi dağıtmanızı sağlıyor. Doğuştan anaçsınız. Sevdikleriniz için her şeyi yaparsınız. Sizin için işkolik diyebiliriz. Kendinize güveniniz tamdır. Başaramayacağınız şey yok gibidir. Ticarete yatkınsınız ve zeka seviyeniz yüksek. Parayı nereden kazanacağınızı çok iyi biliyorsunuz. Sürekli hareket halinde olmak istersiniz. Aşkta ise oldukça hassas ve duygusal bir yapıdasınız. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Hassas, duygusal ve kırılgan bir ruh haliniz var. Tereddütlüsünüz ve karar vermekte zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Güzel sanatlara yatkın ve duygusalsınız. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Üstün güçlere sahip ve sağduyulusunuz. Adınız sizi samimi, cana yakın ve cömert bir insan yapıyor. Genel olarak iyi huylusunuz ancak bazen açık sözlü ve alaycı olabilirsiniz. Doğal olarak konuşkan olduğunuz için birçok insanla tanışmayı ve arkadaş edinmeyi kolay buluyorsunuz. Bu isim sizi zor veya talihsiz koşullarda olanlara karşı sempatik ve cömert olmaya teşvik eder. Kendi fikirlerinizde kararlı, pozitif ve bağımsız olabilirsiniz. Ancak harekete geçmek veya bir şeyleri tamamlamayı takip etmek söz konusu olduğunda genellikle cesaretlendirilmeye ihtiyaç duyarsınız. Nazik sözlere veya size gösterilen herhangi bir övgüye çabuk cevap veriyorsunuz. Müzikle şarkı söyleyerek veya pratik bir şekilde dikiş veya iç dekorasyon yoluyla ifade edebileceğiniz sanatsal yaratıcı yetenekleriniz bulunuyor. Monotonluktan kurtulmanın tadını çıkarırsınız. İnsanlarla tanışmak, eğlenmek ve kaygısız olarak aktiviteleri sürdürmek için beklenmedik fırsatlar sizi cezbeder. İşinizde düzenli olmayı zor buluyorsunuz. Bir şeyleri nadiren önceden planlarsınız veya bir rutini takip edersiniz. Kurnazlık, hırs ve maddi başarıdan ziyade duygu ve hislerinizle kaygısız, arkadaş canlısı ve mutlu olmayı tercih ediyorsunuz. Aktif ve enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz var. Işıklı, araştırmacı, umutlu, açık görüşlü, iddialı ve entelektüelsiniz. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Kendine hakim olabilen, güvenen, dengeli, uyumlu, huzur ve istikrar arayan, temkinli, tarafsız, özgür, paylaşımcı, cömert ve işbirlikçisiniz. Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz. Bazen umursamazlık, güven duymama, çekingenlik, kıskançlık, bencillik, dejenerasyon, erken hüküm verme ve tembellik belirtileri görülebilir. İnanç ve amaçlarınız var. Görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Hayatın maddi anlamına önem veriyorsunuz. Her konuda daha iyi bir yaşam standardı arzularsınız. Aşırı derecede idealist, merhametli, yardımsever, şefkatli, anlayışlı, koruyucu, empati yapabilen, saygı ve şükran duyabilen bir yapıdasınız. Çevrenizdeki insanların sorunlarına çare bulmak için elinizden geldiğince çaba sarf edersiniz.